Mersin'in en eski yedieminlerinden biriyiz biz. Ben faal olarak 12 yıldır kendim işletmeciyim. 35 yıldır da kendi baba mesleğimiz bu. Uzun süredir bu işi yapıyoruz. Mersin'in en eski yedieminiyiz. Mersin'de şu an 6 tane faal yedieminimiz var. Bunların en büyüğünü kendim olarak söyleyebilirim. Araç sayısı olarak da yaklaşık 650 tane otomotiv vardır. 1500-1600 civarında da motor barındırıyoruz şu an otoparkımızda. Tabii dışarıdan bakıldığı zaman hurdalık tabir edilen yerde milyonluk değerlerde araçlarımız var. Şu anki piyasa zaten göz önünde olunarak benim tahminim 100 milyon lirayı geçecek fiyatta toplamda araçların olduğunu düşünüyorum. Benim kayıtlarımda şu an 16-17 yıllık bulunan araçlarım var. Daha öncesi de var. Ama en eski 16-17 yıl olarak söyleyebilirim. Günden güne artım sürüyor ama çıkış olmuyor. Çıkış olsa hem yer olarak biz rahatlayacağız. Devlet olarak milletimiz, halkımız rahatlayacak. İnsanlarımız rahatlayacak. Bir devlete yan gelir olacak diye düşünüyorum. Keşke daha çok bir çıkış olsa, satış olsa, icralarda satılsa daha çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Otoparklar, yediemin otoparklar 7/24 açıktır. Bizde herhangi bir kapatma durumu söz konusu olmaz. 7/24 açık olduğumuz için faal gece gündüz bekçilerimiz, çalışanlarımız var, güvenlik görevlilerimiz. Haricinde her yerde olduğu gibi koruyucu köpeklerimiz mevcut. Bununla sağlıyoruz güvenliğimizi. Zaten eve gitmiyoruz artık. Yani bizim işimiz bu olduğu için nöbetleşe aile fertlerimiz nöbetçi kalıyoruz. Aktif bir yolun üzerindeyiz. Hurdalık olarak görüyorlar. Günde belki 3-5 kişi kapıya gelip araba parçası soruyor. Yani satın almayı dahi istiyor. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Biz devletin yedi eminiz. Devletin otoparkını, araçlarını yediemin olarak barındırıyoruz. Öyle bir şansımız yok. <laughs> Şimdi malum piyasalar ortada. Bu arabaların piyasaya çıkması bu piyasaların düşüşünü etkileyecektir. Fazla derecede etkileyecektir. Hem bunların piyasaya çıkması yakıt, devlete gelir, vergi, her türlü bir istihdamda yol açacağını düşünüyorum. İnşallah öyle bir şey olur. Hem biz rahatlarız hem de devletimize yararı olur.
Yıllardır araçlar bu durumda zaten. Çürümeye devam ediyor. Gördüğünüz şekilde.